Bölüm bir. Üst limit problemi, bireylerin tam olarak potansiyellerine ulaşabilmelerini engelleyen psikolojik bir engele işaret ediyor. Üst limit problemi, genellikle beklenmedik bir finansal rüzgara maruz kaldığında ortaya çıkar. Pek çok durumda yeni zengin bir insan, tanıdık bir hoşnutsuzluk ve vasatlığa geri dönmek için kişisel dramalar ya da bilinçaltından ortaya çıkan hastalıkları üretecektir. Psikologlar, bireylerin pozitif veya negatif olsun herhangi bir büyük yaşam olayından ve değişimlerinden sonra bilinçaltı kodlamalar sebebiyle geri döndükleri bir başlangıç noktasına sahip olduklarını iddia etmişlerdir. Bu sürekli başa dönme hedonik uyum olarak bilinir. Hedonik uyum, insanların uzun bir süre yoğun bir duygusal durumda yaşamanın potansiyel olumsuz etkilerinden korunmasına yardımcı olan psikolojik bir süreç olarak da tanımlanabilir. Örneğin Texas A and M Üniversitesi'nde iki bin beş yılında yapılan bir çalışmada, psikologlar yüksek seviyeli yöneticilerin mutluluğunun ve iyiliğinin bir terfi veya gönüllü bir iş değişiminden hemen sonra yükseldiğini, ancak bir yıl içinde önemli ölçüde düştüğünü buldu. Bu fenomen balayı hangover etkisi olarak bilinir. Amerikalı ve Avrupalı araştırmacılar, evlilikten hemen sonra mutluluk artışı yaşayan evli çiftlerin çalışmalarında benzer sonuçlar elde etmişlerdir. Sadece iki yıl sonra kendilerini temel mutluluk seviyesinde buluyorlardı. Bölüm iki. Üst limit problemi, korku ve yanlış inançlara dayanan gizli engellerle desteklenmektedir. Sınırlayıcı inançlar kendini yanlış anlamaktan kaynaklanır. En yaygın örneklerden biri bir şekilde doğuştan kusurlu hissetmektir. Bu da çocukluk döneminde geliştirilen yanlış bir inançtır. Çoğu zaman bu inanç bir ebeveynin veya bakıcının bebeğin beklentilerini bir şekilde karşılayamamasından kaynaklanır. Birçok psikolog ve psikiyatriste göre korkuların ve yanlış inançların farkına varmak onları yok etmeye yönelik ilk adımdır. Bilişsel davranışçı terapi ya da B D T, bireyin zorluklarının ardındaki düşünce ve davranış kalıplarını değiştirmeye yönelik bir psikolojik tedavidir. Kendini sabote etmeye yol açan zarar verici ve köklü yanlış anlamaların anlaşılması ve sökülmesi için bir yöntem sunar. Yale Üniversitesi ve San Diego Eyalet Üniversitesi tarafından yapılan iki bin ikideki bir ortak çalışmada, bilişsel davranışçı terapi genellikle kendini yanlış anlamalara ve erken travmalara dayanan aşırı yeme bozuklukları için etkili bir tedavi olarak kanıtlanmıştır. Benzer şekilde Avustralya'nın Adelaide kentindeki Flinders Üniversitesi'nde iki bin yedide yapılan bir araştırma, C B T'nin çocuklukta ortaya çıkan yetersizlik duygularından kaynaklanan tipik üst sınır davranışları olan mükemmelliyetçiliği ve ertelemeyi tedavi etmede oldukça etkili olduğunu ortaya koymuştur.
Bölüm üç. Üst limit problemi günlük yaşamda yıkıcı alışkanlıklar yoluyla ortaya çıkıyor. Üst limit problemi yalnızca evlilik dışı ilişkiler veya umursamaz mali kararlar gibi büyük çapta kendi kendine sabotaj eylemlerinde kendini göstermez. İnsanlar kendilerini günlük olarak sınırlarlar. Bir kadın iş yerinde iyi bir gün geçirdiğinde, örneğin sağlığı hakkında endişelenmeye başlayabilir veya eşiyle kavga etmeye başlayabilir. Bu da bilinçaltının tanıdık bir genel kaygı durumuna geri dönmeye çalışmasının sonucudur. Bazı psikologlar bu sürekli kendini sabote etme eylemlerinin herhangi bir olumlu olaydan önce bile sıklıkla önleyici olarak ortaya çıktığını savunurlar. Örneğin büyük bir projenin tamamlanmasından ve teslim edilmesinden önce kişi, kaynak ve zaman eksikliğiyle ilgili mazeretler yaratarak veya hasta bir hayvan ya da ziyarete gelen akrabası tarafından rahatsız edilmekten şikayet ederek psikolojik anlamda kendine engel olabilir. Çalışmalar, kendini korumaya yönelik bu eğilimin kadınlarda erkeklerden daha güçlü olduğunu göstermiştir. Popüler bir kişisel gelişim kitabı olan Müthiş Bir Hayat Yaşamaya Başlamak için Büyük Şüpheler Nasıl Durdurulur da hayat koçu Jen Sincero, mükemmelliyetçilik ve ertelemenin kendini sabote etmekte kullanılan en yaygın eylemlerden ikisi olduğunu iddia ediyor. Sincero'ya göre bu yıkıcı günlük alışkanlıkların üstesinden gelmek, bir hesap verebilme farkındalığının, bağlılık ve yardımının çok yönlü bir stratejisini gerektirir. Örneğin bir adam bir son tarihi olan bitirme hedefine sahipse ancak sürekli ertelemeye devam ediyorsa yalnızca davranışlarının farkında olmakla kalmamalı, aynı zamanda değiştirmek için gerçek bir plan yapmalıdır. Sosyal medya yaygın olarak kullanılan bir erteleme aracıysa, sosyal medya sitelerini tarayıcısından engellemek dikkat dağınıklıklarını ortadan kaldırmaya yardımcı olabilir. Verimliliği daha da arttırmak için kendini belli bir süre boyunca yirmi dakika gibi kısa bir süre bile olsa kesintisiz olarak çalışmaya zorlayarak ve daha sonra kendini bir mola ya da hoşlandığı bir etkinlikle ödüllendirerek zaman ayarlaması da yapabilir. Bir arkadaşının veya meslektaşının periyodik olarak ilerlemesini kontrol etmek ve ona karşı sorumlu olmak için yardım etmek de üst limit problemini yenmek için faydalı olabilir. Bölüm dört. İlişkiler, üst limit probleminden en fazla etkilenen alanlardan birisidir. Bir birey ne kadar başarılı olursa kendi kendini sabote etme eğilimi o kadar yüksektir. İlişkilerin sabotajının genel nedenleri arasında yakınlık korkusu, sahtekarlık ve kişinin partnerini domine etme veya kontrol etme ihtiyacı bulunmaktadır. Yazar ve çift terapisti Ian Kerner ve yazar ve psikoterapist Christy Overstreet gibi ilişki uzmanları, çiftlerin herhangi bir hasar kontrolünden önce tedaviye başvurmalarını tavsiye eder. Böylece en başta sabotajdan kaçınmak için gerekli araçları ve teknikleri geliştirirler. Etkili bir şekilde iletişim kurmayı öğrenmek, problemlerin kontrol dışına çıkmasını engelleyebilecek bir araçtır.
Çiftler özellikle önemli yaşam değişiklikleri ve evlerin taşınması, kariyerlerin değişmesi veya daha fazla para kazanılması gibi geçiş dönemlerinde terapiye başvurmalıdır. Bu tür pozitif yaşam değişiklikleri ilişkilerin en savunmasız oldukları zamanlardır. Eski iletişim örüntülerini, duyguları ve endişeleri doğru bir şekilde ifade etmeye olanak tanıyan versiyonlarla değiştirerek daha iyi duyulduğunu ve daha iyi anlaşıldığını hissettikleri zaman insanların kasten yanlış anlaşılmalarla bir ilişkiyi sabote etme olasılığı çok daha azdır. The All or Nothing Marriage, En İyi Evlilik Nasıl Çalışır adlı kitabında psikolog Eli Finkel, düzenli aşk hilelerinin birçok ilişkide meydana gelen tatminde kaçınılmaz düşüşün önlenmesine yardımcı olabileceğini ekliyor. Finkel'ın aşk hileleri çok fazla zaman ve çaba sarf etmeyen ancak bireylerin ilişkilerinde mutlu ve kendini adamış hissetmelerini sağlayan tekniklerdir. Bir hile, örneğin sadece birbirinize dokunmayı hatırlamaktır. El ele tutuşma gibi. Kendiliğinden gerçekleşen şefkat hareketlerine katılan çiftler, ilişkilerinde sevgisiz olan çiftlere göre ilişkilerinde kendilerini hissetme eğilimindedirler. Benzer şekilde bir partnerin bu ilişkiye katkıda bulunma yollarının haftalık bir listesini derlemek, bireylerin zorluk ve geçiş dönemlerinde bile eşlerine karşı duydukları kızgınlık duygularını takdir ve şükran duygularıyla değiştirmelerine yardımcı olabilir. Bölüm beş. Bireyler dört bölgede çalışır. Yetersizlik, yetkinlik, mükemmellik ve deha. Deha bölgesinde yaşamak için üst sınırı aşmak her bireyin nihai hedefi olmalıdır. Bireyin dehası kendine özgü yetenekleriyle belirlenir. Deha bölgesinde yaşamak, iş gibi hissetmeden iş yapmak anlamına gelir ve günlük faaliyetlerde bulunmak, üzerinde harcanan zaman miktarına en yüksek memnuniyet oranını üretir. Deha bölgesini takip etmek isteyen bireyler, yaşam boyunca hareket ederken daha da güçlenir. İnsanların yaşam memnuniyetini bulmak için çağrılarını bulmalarını gerektiren bu fikir, kişisel gelişim literatüründe oldukça popülerdir. Fakat Make Your Job a Calling kitabının aynı zamanda psikolog ve kariyer danışmanı olan yazarları Brian Dick ve Ryan Duffy, bir çağrının iş türüyle her zaman direkt ilgisi olmadığını anlatırlar. İş konusuna dışsal bir şey olmaktan ziyade anlamlılık ve amaç duygusunu kolaylaştıracak şekilde yaklaşarak herhangi bir işin içinde çağrının yaratılabilir ve geliştirilebilir olduğunu belirtirler. Örneğin bir trafik kontrolörü bir inşaat alanı boyunca trafik akışını kontrol etmeyi gerektiren görevinde derin bir amaç ve tatmin duygusu yaratmıştı. İşini severek yapmasının nedeni insanların her gün güvende kalmasına yardımcı olduğunu anlamasıydı. Pek çok insan şantiyelerde trafik kontrolünde çalışmak istemese de bunu yapan kişi tarafından zevk alınmaması için hiçbir neden yoktur.
Bölüm altı. Üstün başarı mantrası gibi bazı kısa yollar insanları deha bölgesinde merkezileştirmeye yardımcı olabilir. Deha bölgesi içinde yaşamak sürekli bir mücadele olmak zorunda değildir. Üstün başarı mantrasının günlük tekrarı her zaman deha bölgesinde birisinin tutulmasına yardımcı olabilir. Üstün başarı mantrası, yaşamın her alanında başarıya ve bolluğa odaklanmanın sözlü bir taahhüdüdür. Yinelenen, olumlu bir bakış açısını güçlendirir ve diğerlerini mükemmeliyet için çabalamaya teşvik eden başarıyı çeker. Deha bölgesine bir başka kısa yol, öncelikler ve hedeflerle uyuşmayan çabaları ve davetleri reddetmektir. Rhonda Byrne'ın dünya çapında en çok satan kitabı The Secret gibi birçok kişisel gelişim kitabı, günlük şükran uygulamasının bolluğa, başarıya ve sevgiye köprü olabileceğini öğretiyor. Bir şükran günlüğü tutmak ve her gün minnettarlık hissi uyandırmak, insanları kendi çağrılarına göre hizalamaya yardımcı olabilir. Diğer kendi kendine yardım uzmanları daha pratik bir yaklaşım benimsiyor. Örneğin yazar ve motivasyon konuşmacısı Jack Canfield, bireylere Core Genius adını verdiği şeyle doğrudan ilgili olmayan tüm görevlerin dış kaynak kullanımına ve delegasyonuna yatırım yapmalarını şiddetle tavsiye ediyor. Canfield'a göre çoğu insan her şeyi kendileri yapma eğilimine girer. Günlük görevlerin yaklaşık yüzde yetmişini bir göreve tam olarak konsantre olmak için daha fazla zaman ayırabilirler. Bölüm yedi. Einstein zamanını benimsemek, deha bölgesinde tam yaşamak için çok önemlidir. Geleneksel Newtoncu zaman anlayışı, dikkatli bir şekilde yönetilmesi gereken sınırlı bir süre olduğunu ve böylece insanların belirli bir zaman diliminde yapmaları gereken her şeyi yapabildiklerini göstermektedir. Aksine zamanın Einstein paradigması, bireylerin zamanın kaynağı olduğunu, dolayısıyla onun azlığı olmadığını gösterir. Bireylerin sadece zaman kazanması gerekiyor. Örneğin bir proje üzerinde çalışan bir baba, oynamak isteyen bir çocuk tarafından kesintiye uğrayabilir. Çocuğa babanın yapacak çok önemli bir işi olduğunu söyleyebilir. Fakat aynı çocuk tıbbi yardıma ihtiyaç duysaydı, baba kesinlikle zaman kazanırdı. Son bilimsel çalışmalar Einstein'ın teorisini gözlem yapan kişiye bağlı olarak zamanın göreceli olarak yavaşladığını veya hızlandığını ortaya koymuştur. Einstein zamanını benimsemek, insanların ilişkilerini zamanla değiştirmelerine ve istedikleri her şeyi yapmak için yeterli zamanın olduğu bilgisiyle rahatlamalarına yardımcı olur. Rhonda Byrne'ın en çok satan kitabı The Secret, düşüncelerin koşullara yol açtığı fikrine dayanıp bireyin zamanla ilgili duygularının tamamen kendini tatmin ettiğini savunur. Örneğin bir erkek sürekli acele eder veya geç kalma korkusu yaşarsa her zaman geç kalır. Ancak yeterince zamana sahip olduğuna inanıyorsa bu onun gerçekliği olacaktır.
Bölüm sekiz. Bireyler, üst sınır sorununu, yanlış inançların dağılması ve kendini sabote etme alışkanlıklarının farkındalığını dehalarını izleyerek aşabilirler. İnsanlar üst limit problemini çözmedikçe hayatın her alanında kendilerini aşağıya çekmeye devam edeceklerdir. Üst limit problemini çözerek bireyler kendilerini sınırsız potansiyellerine ve mutluluk kapasitelerine açacaklar ve yaşam boyunca tutarlı bir yörüngede hareket edecekler. Hedonik adaptasyonun önlenmesine yönelik yöntemleri test eden bir iki bin on iki çalışması, herhangi bir duruma çeşitlilik eklemenin bireylerin mutluluk kazanımlarını daha iyi sürdürebilmesine olanak sağladığını ortaya koymuştur. Örneğin promosyon kazanan bir kişi, promosyonu takip eden aylarda aktif olarak yeni görevler ve zorluklar arayarak içerikte kalma ve üst limit probleminden kaçınmanın daha iyi bir şansına sahip olabilir. Benzer şekilde yeni evliler farklı hobiler peşinde koşabilirler ya da doğrudan bir rutine düşmekten ziyade yeni aktiviteler deneyebilirler. Çalışma ayrıca takdire değer ve olumlu gelişmelerden yararlanmanın bireylerin daha yüksek bir mutluluk durumuna sahip olmasına yardımcı olduğunu bulmuştur. Bilişsel davranışçı terapiye ek olarak bu araçlar ve stratejiler üst limit probleminin çözülmesine yardımcı olabilir ve bireylerin yaşamın her alanında başarı kapasitesini arttırmalarına olanak sağlayabilir.